Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün abi bir yani yarın 1-1.30 yani öğlen 1-1.30 gibi canlı yayındayım. Canlı yayında olan uygulamamın adı Omlet R, şöyle size söyleyeyim. Direkt omlet yazıyorsunuz. Bir de altına Arcade yazıyorsunuz. Oyun konsolu gibi bir şey çıkacak. Onu yüklüyorsunuz. Onu yükledikten sonra size böyle hesap falan verecek. Size onları geç deyin eğer şey. Bana yorum yapmak istiyorsanız orada bir şeyler yazın. Yani orayı yapın. Canlı yayındayım. O zaman Brawl Stars böyle bir logosu var. Oraya tıklayın. Yarın tamı tamına 4-5 saat 4-5 saat canlı yayındayım. Gelmek isteyenler gelebilir. Adı Omlet Arcade. Yazın Google Play Store veya iPhone'daki olanlar. Yazın. Çok güzel. Canlı yayın çekeceğim abi. Çok iyi. Hesap saat 10 can ücretsizlerimi de almayacağım ya. Direkt ücretsizlerim de gelecek. Katılmayı unutmayın. En az 10 kişiyi geçelim. 10 kişiyi geçelim. Neyse Omlet Arcade yazın Play Store'a ve Google Play Store'a. Yazın, sizleri bekliyorum. Brawl Stars'ta adım Aras diye çıkar büyük ihtimalle. Canlı yayındayım zaten. Adını da söylerim canlı yayının. Brawl Stars oynuyoruz diye. Ya siz benim canlı yayınımıza gelin. Canlı yayınımıza lütfen gelin ya. Hayatımda ilk defa canlı yayın yapacağım. Neyse arkadaşlar. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Abone olun ve like atın. Yani bu videoyu. Yani benim kanalıma. Şeye değil. O Omlet Arcade'ye değil. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça tutuldu. Görüşmek üzere. Lan dilim ne yapıyorsun? Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın saat 1, 1.30 gibi canlı yayında sizleri bekliyorum. Hoşçakalın. Allah'ım söyleyemiyorum niye? Bay bay. Bekliyorum Omlet Arcade'ı. Oradan Brawl Stars logosuna tıklayın. Gelin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.